Beşiktaş'ta bir süredir teknik direktörlük için ismi anılan Sergen Yalçın, Ekol TV'de konuyla ilgili flash açıklamalar yaptı. Hüseyin Yücel'le teknik direktörlük için konuştuğunu belirten Sergen Yalçın, "Para pul bunlar benim konularım değil. Geçen geldiğimde sorun sadece futbol takımıydı. Bunu düzeltebileceğimizi düşündük. Şu anki konu futbol değil. Hüseyin Yücel'e de bunu söyledim. Lütfen bu işlerin üstünü kapatmak için beni kullanmayın dedim. Ben fırsatçı adam değilim. Bunu kullanarak teknik direktörlüğe gelmek gibi bir şey düşünmem. Hedef koyarım, çalışırım. Beşiktaş'ta çalışmayacağım da nerede çalışacağım? Ne para konuştum ne tazminat aldım. O kadar şey anlatırım ama yapmam. Kol kırılır ve yen içinde kalır. Şu an Beşiktaş'ta konu teknik direktör değil. Yönetim yok, seçim yok. Başkan gitti, yeni bir başkan var. Hüseyin Yücel'i severim, yanlış anlamasın ama tabloya bakıyorsun. Burada ne oluyor? 3 gün sonra ne olacağı belli değil. Yeni yönetim gelirse ne yapacaksın? İşin içinden çıkmak çok zor. İşin içinden çıkamıyorum açıklamasında bulundu. Önce sorunların halledilmesi gerektiğini söyleyen Yalçın, Hüseyin Yücel, Serdar Bilgili, Serdal Adalı, ben kim olursa çalışırım. Konu teknik direktör değil. Dön bak neler oluyor, millet neler söylüyor. Ortalık birbirine girmiş. Bu yönetimin 6 ay daha gideceğine garanti verebilir misin ifadelerini kullandı. Beşiktaş'ta sorunlar çözülürse gelebileceğini belirten 52 yaşındaki teknik adam, bu sorunlar çözülürse tabii ki ben gelirim ama çözülmezse ben gelip ne yapacağım? Üstünü mü örteceğim? Konuşulanlar çok ağır şeyler. Bir de eski başkanlar konuşuyor, transfer yapma diye uyarıyorlar. Beşiktaş'ın tarihinde böyle bir şey hiç oldu mu hatırlamıyorum dedi. Son olarak bir görüşme daha olmayacağını söyleyen Sergen Yalçın, Hüseyin Yücel'le bu ortamın içerisinde bulunmak istemediğimi söyledim ve kusura bakmayın dedim. Benim de gelecek planım ve kafamda kurduğum projeler var. Bir daha görüşme olmayacak. Bu konu kapandı ifadelerini kullandı.